Toplantının ardından TİM Başkanı Mustafa Gültepe'yi de mikrofonlarımıza attık.
Cumhurbaşkanı yardım, Yardımcım Sayın Cevdet Yılmaz gerçekten sahadan geldiği için, özellikle kalkınma planlama kökenli olduğu için bizleri önümüzdeki orta vadede plan ve e, programda neler oldu, neler yapılması gerektiği ile ilgili bütün düşünce, bütün fikirleri, bütün yapılması gerekenleri, mevcut durumdaki problemleri ve gelecekteki beklentileri biz sahada çalışan olarak, üreten, ihracat yapan e, iş insanları olarak aktardık, anlattık. Bol bol e, not tuttular. Diğer Hazine Bakan Yardımcımız da buradaydı. Gelir Dairesi Başkanı buradaydı. Bürokratlar geç, e, kez aynı şekilde buradaydılar. üç yüz altmış derece Türkiye'nin önümüzdeki dönemde kısa ve orta ve uzun vadede yapması gereken bütün noktaları, bütün sorunları, bütün problemleri aktardık. Not aldılar. İstişare önemli, ortak akıl önemli. Önemli olan bunlarla beraber çok daha kısa zamanda iş insanlarını dinleyerek önümüzdeki yapacak olan plan ve projeksiyonda, bütçelemede onlara yer vermek.